Selamun aleyküm. Şöyle önce bir bakın üstüme. Mont, işte pantolon, çorap. Bu da Tatlıcı Ali'nin tatlısı. Kendime ikram aldım bunu. Mevzu şu. Üç gündür Tatlıcı Ali'ye akşamları altıdan sonra tat-, tatlı götürüyorum müşterilerine. İlk gün Bayramoğlu ada çıktı. En uzak yer, şakır şakır yağmur yağıyor. Eşek sudan gelinceye kadar bir ıslandım. İkinci gün geldi. O gün de akşama kadar bekledim. Bir tane sipariş çıktı bana. Makineyi açmayı unutmuş. Tek siparişte o günü bitirdim. A bugün de üçüncü gün. Cami Sokak, Cami Mahallesi yazıyor. Muhlise Sokak No sekiz yazıyor. Yazdım konumu. Oradan Allah'tan numarasını da aldım telefonuma. Çıktım Kamara Tepe'yi mezbahaya kadar. Öyle bir dolandım ki yarım saati geçti. En son adamı aradım. Beyefendi dedim. Size zahmet dedim. Beni kaydedip dedim. Bir bulunduğunuz yerin konumu atar mısınız? Attı konumu. T Kamara Tepe'nin en sonundaki özel villalar çıktı. dört beş liste. En sonunda itin köpeğin arasında. Geldim Tatlıcı Ali'ye. Dedim sen benim şu tatlımı ver hele. Aldım tatlıyı. Dedim istifa ediyorum. Sen kovamazsın beni. Allah kur-, kuryecilere kolaylık versin. Acayip zor iş. Acayip zor iş. Ben paydos ettim. Daha kuryecilik yapmıyorum. Kurtuldum. Kendinize iyi bakın.